Hello arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sadece ben varım. Erdem ise kameranın arkasında. Entegrasyon kursu ile ilgili merak ettiklerinizi Erdem bana soracak. Ben de cevaplayacağım. Hazırsanız başlıyoruz.
İlk sorumuzla başlayalım. Entegrasyon kursu tam olarak ne? Sadece Almanca mı yoksa kültür ve yaşam bilgisi de içerisinde var mı?
Güzel soru. Entegrasyon kursu şöyle oluyor. 7 kur oluyor totalde. 6 kuru sizi A1'den B1'e kadar götürüyor. Daha sonrasında da oryantasyon kursu var. O da yine 1,5 ay kadar sürüyor. O süreçte de size Almanya'nın kültürünü öğretiyorlar. Aslında derslerde işlediğimiz çoğu şey de Almanya'nın kültürüyle ilgili oluyor zaten. Kitaplarda hep Almanya'nın kültürüyle alakalı metinler oluyor. Aslında siz kurstayken de Almanya'nın kültürünü öğrenmiş oluyorsunuz. Ama tabii ki daha sonrasında vatandaşlık sınavına giriyorsunuz. Başarılı olursanız belgenizi veriyorlar, sertifikanızı. Vatandaşlığa o sertifikayla başvurabiliyorsunuz.
İkinci sorumuz ise kimler entegrasyon kursuna gidebilir? Aile birleşimiyle gelenler otomatik hakka sahip oluyor mu?
Benim bildiğim aile birleşimiyle gelenler otomatikman bu hakka sahip oluyor zaten. Tabii ki belirli bir Almanca seviyeniz yoksa. Eğer siz Türkiye'deyken A2 seviyesi veya B1 seviyesi aldıysanız zaten buna gerek var mı? Onu sizin Ausländerbehörde'niz size söyler. Benim elimde olan sertifikaya hiç bakmadılar. Kurs kendi sınavını bana yaptı ve o sınava göre seviyemi belirledi. İşte sen A2'den başlayacaksın, modül 3 oluyor dediler. Ben de tamam dedim. O şekilde başladım ben. Benim sınıfımda şu anda hali hazırda çalışmayan, yani işsiz kalan bir arkadaşım da var. O arkadaşımı da Job Center yönlendirmiş kursa. Madem çalışamıyorsun, iş bulamıyorsun Almancan olmadığı için o zaman git Almancanı geliştir demişler. Entegrasyon kursuna yazılmasını istemişler. Bu şekilde de gelen insanlar var. Ya da kendi isteğiyle gelen insanlar da var. Kurslar şöyle oluyor. Ya sabah 8'de başlayıp öğlen 12, 12.30 gibi bitiyor. Ya da işte benim kursum 1'de başlıyor, 4.30'da bitiyor. Ya da bu şekilde oluyor. Kurslarda benim işte başka bir arkadaşım da yarı zamanlı çalışıyor mesela. Saat 6 ile 12 arası işe gidiyor. Daha sonrasında da geliyor. Kursta eğitimini alabiliyor. Bu şekilde de katılanlar mevcut.
Bir diğer sorumuz ise başvuruyu kim yapıyor? Kendin mi yapıyorsun yoksa Ausländerbehörde mi seni yönlendiriyor?
Başvuru şöyle oluyor. İkametinizi buraya aldırıyorsunuz Almanya'ya ve orada Ausländerbehörde size bir kağıt veriyor. O kağıtta zaten yazıyor ki sen gitmek zorundasın bu kursa. Ben de dedim ki zaten gitmek istiyordum. İyi oldu benim için. Daha sonrasında mektupla evime de geldi. Bu işte kursa gitmek zorundasınız. Şu şu kurslara kayıt yaptırabilirsiniz diye.
Biz de araştırdık işte bulunduğumuz şehirdeki hem özel hem devlet kurslarını. Hangisi bizim için daha uygun olacaksa ona yazılmaya karar verdik. İkisinde de indirim geçerliydi benim için. O yüzden pek de bir farkı olmayacaktı. Ama tabii ki Volkshochschule'nin daha iyi olduğuna karar verdik benim için. Ve oraya yazılmaya karar verdim. Daha sonra kendim gittim, başvuru yaptım. Başvurudan sonra da işte seviye tespit sınavı yapıldı. Seviye tespit sınavına göre de hali hazırda açılmış bir kursa beni yerleştirdiler. Eğer sabah kursunu beklemek isteseydim bu yaklaşık bir seneyi alır dediler. Çünkü her kurs yaklaşık bir senede bitiyormuş. O yüzden ben de öğlen kursunu kabul ettim. Hocalarımdan da memnunum şimdilik.
Bir sonraki sorumuz ise kursun toplam süresi ne kadar oluyor? A1'den B1'e kadar kaç ay sürüyor?
Şöyle söyleyeyim, total 7 kur demiştim zaten. Total 7 kur, eğer siz A1'den başlarsanız ve işte entegrasyon kursunda, oryantasyon kursunda alırsanız total size yaklaşık bir yıl kadar bir sürede bu eğitim verilecek. Almanya'da biliyorsunuz çok fazla tatiller var. Yani inanın her <laughs> 1,5 aylık sürede <laughs> bir haftalık, 3-5 günlük tatili sıkıştırmışlar araya. O yüzden çok fazla tatil oluyor. Kurs bir yılı buluyor. Normalde ben de zaten hızlandırılmış kurs bu, işte 1,5 ay sürüyor her kuru. İşte düşündüğümde 7-8 ayda bitiririm diye düşünüyordum ama ortalama bir yıl sürüyor.
Peki entegrasyon kursu ücretsiz mi? Ücretliyse kişi ne kadar ödüyor?
Ben kendi adıma konuşmam gerekirse ben şu anda 230 euro ödüyorum. 2 ayda bir yaklaşık ödüyoruz biz zaten bunu. 6-7 haftada bir kur değişiyor ve kur değiştikçe ödeme yapıyoruz. Ben kursa yazılırken bana özellikle sordular, sosyal bir yardım alıyor musunuz? Sosyal yardım alanlar çünkü ücret ödemiyorlarmış. İşte ya da mini job yapanlar ücret ödemiyormuş. Çünkü mini job yaparsanız eğer sizin kazandığınız gelire bakıyorlar ve sizin kazandığınız gelir düşük olduğu için siz zaten kendinizi zar zor geçindiriyorsunuz. Kursa da para vermeyin diyorlar. Şu anda benim sınıfımda yaklaşık 18 kişi var ve sadece 3 kişi para ödüyor, öyle söyleyeyim. Diğerleri para ödemiyor. Hep sosyal yardım alanlar işte ya da dediğim gibi mini job yapanlar olduğu için onlar para ödemiyor.
Kurs ücretinin yarısı ya da tamamı geri alınabiliyor deniyor. Bu nasıl oluyor? Şartları ne?
En başta bahsettiğim gibi Ausländerbehörde bana bu kursu zorunlu tutmuştu. Ve Ausländerbehörde bana bu kursu zorunlu tuttuğu için ben zaten %50 indirimle gidiyorum. Normalde bu kurs 460 euro. Ama ben şu anda 230 euro ödüyorum. Yani şöyle düşünebiliriz. Her 7-8 haftada bir ben 230 euro para ödüyorum kursa. Fakat kursta başarılı olabilirseniz, B1 sertifikasını alabilirseniz sertifikayı bildiriyorsunuz Ausländerbehörde'ye tekrardan. Ve size Ödediğiniz miktar var ya 230 euro. Onun da %50'sini geri iade ediyorlar. Yani kurs size aslında kur başına 115 euroya denk gelmiş oluyor. Bence gayet makul bir fiyat.
Peki dersler nasıl işleniyor? Konuşma odaklı mı yoksa daha çok kitap ve sınav odaklı mı gidiyor?
Şöyle söyleyeyim, ben kendi kursum adına konuşmam gerekirse benim kursum gerçekten çok fazla konuşma odaklı gidiyor. Çok fazla konuşmalarımız düzeltiliyor. Ben konuşma odaklı gitmesinden gayet memnunum. Bazen Schreiben ağırlıklı gidiyor, bazen konuşma ağırlıklı gidiyor. Dönem dönem değişiyor. Ama hocalarımız konuşmaya aşırı önem veriyor. Her fırsatta konuşturuyor. Ya açıkçası böyle çok basit oyunlar da oynatıyorlar. İşte böyle top atıp soru sordurmalar, işte sürekli aktif tutmaya çalışıyorlar bizi. Çünkü kurs total 4,5 saat sürüyor günlük ve sadece bir molamız var. O da 10 dakika, 15 dakika civarı oluyor. Yani o sürede bizi aktif tutmak için ellerinden geldiğince konuşturmaya çalışıyorlar açıkçası. Konuşma ağırlıklı gidiyor diyebilirim.
Peki bir hocam var, iki hocamı, hocalar iyi mi kötü mü?
İki tane hoca var. Haftanın belirli günleri bir tanesi giriyor, belirli günleri de diğeri giriyor. Öyle kendi aralarında günleri bölüşmüşler. Ben hocaların ikisinden de gayet memnunum. İkisi de farklı alanlarda ilerlememizi sağlıyor. Birisi konuşma ağırlıklı çalıştırırken birisi yazma ağırlıklı çalıştırıyor ve bu sınav açısından daha iyi.
Dersler haftada kaç gün, günlük kaç saat, dersler sabah mı yoksa akşam mı oluyor?
Zaten bunu daha önce de söylemiştim. Bir sabah kuru oluyor, bir öğlen kuru oluyor. Sabah kuru saat 8'de başlayıp 12.30 gibi bitiyormuş sanırım. Öğlen kuru da saat 1'de başlıyor ve 4.30'da bitiyor. Ben öğlen kurundayım. Sabah kurunda olanlar haftanın 5 günü geliyormuş. Ben haftanın 4 günü gidiyorum. Cuma günleri tatil. Cuma günleri tatil olması benim de açıkçası işime geliyor. Çünkü burada pazar günleri her yer kapalı <laughs> olduğu için cuma, cumartesi işlerimi hallediyorum. Devlet dairesinde bir işim varsa da cumaya almaya çalışıyorum. O yüzden benim için iyi oluyor. Genelde bu şekilde oluyor.
Ders dili tamamen Almanca mı?
Ders tamamen Almanca. Benim kolayıma geldiği için İngilizceye kaçmak ya da İngilizce bir şey sormak ya da <laughs> İngilizce kendimi ifade ediyorum. O zaman hoca bana cevap dahi vermiyor. Hani en kötü ihtimalle şey soruyorum işte bu ne demek diye soruyorum. Hani İngilizcesini söylüyorum kelimenin, Almanca bu ne demek diye soruyorum. O zaman bana cevap veriyor ama onun dışında başka diller konuşulduğunda hocalar kesinlikle cevap vermiyor. Özellikle sınıfımda Arapça konuşan bir kesim var ve kendi aralarında çok Arapça konuşuyorlar. Hoca onları çok uyarıyor. Sadece Deutsch konuşabilirsiniz diyor.
Yani sürekli uyarı alıyoruz bu konularda.
Çalışan biri bu kursa nasıl devam edebilir? Akşam veya hafta sonu kursları var mı?
Şöyle akşam kursları var ama onlar entegrasyon kursu olarak geçmiyor. Sadece Almanca kursu olarak geçiyor ve benim gittiğim kurs kadar intensif değil. Yoğun olmadığı için de bayağı uzun sürüyor. Bir kur 6 ay kadar sürüyor demişlerdi.
Diğer kurslar hakkında benim daha çok bilgim var. Onlar genelde 3-4 ay kadar sürüyor ama bir kur oluyor ve bir kuru 3-4 ay sürdüğü için normal intensifin neredeyse 2-3 katı kadar ve haftanın sadece 2 günü oluyor. İşte ya salı, perşembe ya pazartesi, çarşamba şeklinde. O yüzden onlar biraz daha yavaş ilerleyen kurslar, intensif kurs yani entegrasyon kursu gibi olmuyor.
Hafta sonunda kurs VHS açısından yok. Diğer özel kursları bilmiyorum.
Diğer bir sorumuz ise A1'den başlayan biri ne kadar sürede gerçekten konuşabilir hale geliyor? Mit Karte bitenin dışına ne zaman çıkabiliyor?
Yani benim kursum başlayalı şu an 2 ay oldu. Ben Mitkarte Bitte dışına çıkabiliyorum şu anda. Bence o birazcık insanın kendini geliştirmek istemesiyle alakalı. Çünkü kurs inanın tek başına hiçbir şey ifade etmeyecek sizin için. Kurs evet öğretecekler, evet ellerinden geleni yapıyorlar ama bu kişide bitiyor. İnsan istedikten sonra çalışıyor. Sadece kursla olmuyor. Sizin çok fazla emek vermeniz gerekiyor. Ben kurstan eve gelip ortalama 2 saat daha Almanca çalışıyorum. Yani günde 6-7 saat Almanca çalışarak geçiriyorum günümü. Size de tavsiyem bu şekilde olabilir.
Öğretmenlerin öğrencilere verdiği ekstra tavsiyeler oluyor mu?
Bizim hocalar bize ekstra çok bir tavsiye vermiyor. İşte sadece kelimeleri artikelleriyle öğrenin diyorlar. Çünkü biz artikelleriyle öğrenmeyen, gerçekten <laughs> öğrenmek istemeyen bir grubuz herhalde. Sürekli kelimeleri artikelleriyle öğrenin diyorlar. Çünkü artikeller akusatif ve datifde değişiyor. Akusatif ve datifde değiştiği için de sizin artikeli bilmeniz gerekiyor ki akusatifde ne oluyor, datifde ne oluyor bilesiniz. O yüzden bizi o konuda çok uyarıyorlar. Onun dışında işte konuşmaya çalışın, yazmaya çalışın, deneyin. Bunları sadece söylüyorlar. Bunlar zaten herkesin bildiği şeyler. Genelde ben kendim çalışmayı zaten daha çok seviyorum. Çünkü kendimi tanıdığım için kendi çalışma stilime göre kendime yön çiziyorum.
Kursa kayıt olduktan sonra gelmemek, iptal etmek mümkün mü? Cezası var mı?
Ya kursa kayıt olduktan sonra az önce baktık hatta eşimle tekrardan. Çünkü tam emin olamadık yüzde kaçlık bir gelmeme süresi vardı diye. %20'lik bir gelmeme kotanız var her kur için. Ama her %20 gelmediğinizde Uyarı alıyorsunuz. Bu uyarı diğer kura aktarılıyor. Diğer kura aktarıldığı için yani siz 3 uyarıyı aldığınız, 3. uyarıyı aldığınız an kurstan atılıyorsunuz. Kursu iptal ettirmek bence mümkün ya da dondurmak mümkün. Eğer hani bahsettiğim arkadaşım gibi Job Center sizi yönlendirdiyse, Almanca öğrenen işte ondan sonra iş bulun dediyse ve sonrasında Job Center size iş bulduysa ve siz o işi kabul ettiyseniz, yani geçerli bir sebebiniz varsa iptal ettirebiliyorsunuz. Çünkü entegrasyon kursu genelde zorunlu tutulan bir şey. Zorunlu tutulan bir şey de keyfi olarak iptal edilemiyor.
Sınıf mevcudu nasıl? Hangi milletten insanlar var?
Sınıf mevcudu 18 kişi benim sınıfım. İşte benim sınıfımda Suriyeli var, ondan sonra Kolombiyalı var, Hintli var, Yunanistanlı var, işte Türk var, ben. <laughs> Ondan sonra Ukraynalılar var. Ukraynalılar zaten çok yoğunlukta şu an. Savaştan dolayı sanırım çok fazla Ukraynalı var. O kadar yani. Benim sınıfım böyle. Genel olarak zaten dışarıda görebileceğiniz insanlar da bu şekilde oluyor. Ukraynalı, Rus, işte Arap. O şekilde Türk.
Peki, hamilelik döneminde kursa devam edebiliyor musun? Dondurma hakkın oluyor mu?
Evet, bu <laughs> ilk hamileliğimi öğrendiğimde kafamda oluşan ilk soruydu. Çok korkmuştum açıkçası. Ve HS'ye gidip danışmadaki işte kişiye sorduğumda böyle böyle bir durum var, nasıl yapabilirim dediğimde. Aa, çok sevindim, işte çok güzel haber, çok mutlu olduk, işte uzun zamandır çocuk görmüyoruz, şöyle böyle muhabbet etmeye başladı benimle ve sonrasında dedi ki işte sen de çocuğunu doğur, dondurursun o arada. Daha sonra çocuğunu büyütürsün, kreşe gönderirsin. Müsait olduğun zaman da gelip kursu tamamlayabilirsin dedi. Bu şekilde de iyi davranışlar görüyorum. Hoşuma gidiyor. <laughs>
Peki, otobüs veya ulaşım ücreti geri ödeniyor mu? Bazı şehirlerde oluyormuş. Bu doğru mu?
Evet, belirli bir kilometre üstüne yol yardımı yapılıyor. Ama yol yardımı dediğimde öyle çok büyük miktarlar değil. İşte kur başına yaklaşık 50 euro falan alıyormuş arkadaşlarım. Ama onlar bayağı uzakta oturuyor. Düşünün hani Almanya'da hiç trafik olmuyor ve arkadaşımın geldiği yer yarım saat sürüyor kursa. Benim evim yakın olduğu için ben yol parası almıyorum. Ama işte arkadaşım alıyor mesela. Ama diyor ki kur başına 50 euro alıyorum zaten. Yetmiyor genel olarak diyorlar.
Benim soracağım sorular bunlardı ve son olarak bir soru daha sorayım. Genel olarak kursu önerir misin? Kurs hakkında düşüncelerin neler?
Ben kursumu seviyorum. Kurstaki arkadaşlarımı seviyorum. Güzel ortam yakaladım. Tavsiye ederim herkese. Buraya gelip dil bilmeyip bunalımlara girmektense hani kursa gidip çabalayıp insanlarla konuşmak, insan görmek, farklı konular üzerinden tartışabilmek, farklı milletlerin ne hissettiğini, ne yaşadığını bilmek, öğrenmek insanı mutlu ediyor açıkçası. Ben mutluyum kursa gittiğim için. Herkese tavsiye ederim. Yani eğer imkanınız varsa Entegrasyon kursu olmasa bile normal kursa gitmenizi tavsiye ederim. Keza ben doğurduktan sonra ara vereceğim normal WHS'nin kursuna. O arada da online eğitim almayı düşünüyorum tekrardan başka bir kurstan. Yani kursu bırakmayı düşünmüyorum çünkü bu süreç bana çok iyi geliyor. Size de çok iyi gelecek eminim. Hem Almancanız çok çok daha hızlı gelişecek. Çünkü 4,5 saat diyorum, yani sürekli Almancaya maruz kalıyorsunuz. Başka hiçbir dil duymuyorsunuz. Hele Türk de yoksa ortamda gerçekten çok güzel oluyor. Yani çünkü başka hiçbir dil duymuyorsunuz ve Almanca konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Ama genelde Türklerin olduğu kurslarda galiba insanlar öğrenmede biraz daha güçlük yaşayabiliyormuş. Çünkü Türkçe'ye kaçıp hani daha kolay geldiği için. Bilmiyorum, ben kursundan çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Eğer merak ettiğiniz başka soru olursa yine videonun altına bırakın. Cevaplamaya çalışırız elimizden geldiğince. Umarım cevaplarımdan tatmin olmuşsunuzdur. Sizlere hissettiğim duygularım ne varsa onları aktarmak istedim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.